Mutfak Rehberi YouTube kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Bugün sizler için oldukça az malzemeli, gerçek pastanelerden satın aldığımız, ağızda eriyen harika un kurabiyesi tarifiyle geldim. Tarifimi tüm detaylarıyla sizlerle paylaştım. Sizler de bana destek vermek için videomu sonuna kadar izleyip daha fazla kişiye ulaşabilmem için sevdiklerinizle paylaşırsanız gerçekten çok sevinirim. İlk önce sizi un kurabiyemin görseliyle baş başa bırakayım. Daha sonra tarifimi tüm detaylarıyla anlatıyor olacağım. Mutfak şefimizin içine iki yüz elli gram oda ısısında oldukça yumuşak, e, susuz margarinimizi ekliyoruz. Ve yüksek hızda, e, margarinimiz yumuşayana kadar, krema kıvamına gelene kadar çırpma işlemine devam edeceğiz. Margarinimiz gayet güzel kıvama geldi. Şimdi içerisine iki yüz elli gram pudra şekerini gördüğünüz gibi kademeli olarak ekliyoruz. Pudra şekerinin ardından beş yüz gram unumuzu yine kademeli olarak mutfak şefimizin içine ekliyoruz. Verdiğim ölçüler tam ölçülerdir arkadaşlar. Ölçülere lütfen sadık kalalım. Unumuzu da ekledikten sonra kurabiye hamurumuz kıvam alana kadar mutfak şefimizde çırpma işlemine devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi kıvamı gayet güzel oldu. Hamurumuz hazır. Hamurumuzu hemen masamızın üzerine alalım ve şekil verme işlemine geçelim. Susuz margarin veya, e, sade yağ kullanalım arkadaşlar. Aksi takdirde kıvamı istediğimiz gibi olmaz. Şekil verme işlemi iki farklı şekli var. Ben ikisini de sizlere göstereceğim. Size hangisi daha kolay gelirse o şekilde hazırlayabilirsiniz. İkisinin görseli de çok güzel oluyor. Elimizde parça kopardıktan sonra gördüğünüz gibi çok fazla, e, kuvvet vermeden silindir haline getiriyoruz. Daha sonra iki ucundan birleştirmeden yan yana getiriyoruz arkadaşlar. İlk şeklimiz bu kadar kolay. Bu tarifi mutlaka mutfak şefinde yapmanızı tavsiye ederim. Eğer elinizde varsa. Ee, yoksa biraz fazla yoğurmanız gerekecektir. Dediğim gibi ölçüler tam ölçüler. Hamurunuz ilk başta size kıvam almayacak gibi gelebilir. Ama lütfen, e, sabırlı bir şekilde çırpma işlemine devam edelim. Hamurunuz kıvam alır almaz, çok fazla çırparsanız da güzel olmaz arkadaşlar. Hamurunuz kıvam alır almaz hemen Standlı mikserimizi kapatalım ve e, şekil verme işlemine geçelim. Biraz yumuşak bir hamurdur. Şekil verirken zorlanabilirsiniz. O yüzden e, böyle kibar davranmanız gerekmekte. Bu da diğer bir şeklimiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çatalla üstünü çiziyorum ve verev olarak keserek istediğiniz büyüklükte şeklimizi veriyoruz. Yine bu da un kurabiyesinin en standart şekillerinden. Gerçekten böyle ağızda eriyen, harika, yani o pastaneden aldıklarınızdan daha lezzetli, daha güvenilir, harika bir tarif. Eğer sizler de benim gibi un kurabiyesini beğeniyorsanız, seviyorsanız bu tarifime mutlaka bir şans verin arkadaşlar. Verdiğim püf noktalarına da dikkat ederseniz sizler de aynı başarılı sonuçları elde edebilirsiniz. Tam iki tepsi çıktı benim verdiğim ölçülerden. Bazılarının üzerine bu şekilde görsel olması açısından o birleşim yerlerine Antep fıstığı koyuyorum. Görüntü olarak çok güzel oluyor. Şart değil, yani siz de elinizde varsa kullanabilirsiniz. İlk tepsimizi yüz elli derecede önceden ısınmış on beş dakikalık fırında pişiriyoruz. Fırından çıktı arkadaşlar. Ee, soğudu. Soğuduktan sonra isterseniz bu şekilde üstüne serpebilirsiniz. İsterseniz de bir kaseye pudra şekerini koyup pudra şekerine bulayabilirsiniz. Ama e, soğuduktan sonra yapın arkadaşlar bu işlemi. Fırından çıktı, gayet güzel soğudu. Daha sonra pudra şekerini üstüne serpiyoruz veya bir kaseye koyup buluyoruz. Gördüğünüz gibi gayet güzel oldu. Fırın e, ayarı da çok önemli arkadaşlar. Lütfen on beş dakikayı geçirmeyin fırında. Yoksa sert olacaktır. O istediğimiz ağızda dağılan, böyle elimizde eriyen e, kurabiyeler elde edemeyiz. O yüzden fırın ayarı da çok önemli. Tarifimi deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Kanalıma abone değilseniz abone olmanızı ve o güzel yorumlarınızı sabırsızlıkla bekliyor olacağım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.